Şu anda Şapçı Maronya Belediyesi'ne bağlı Aşağıköy'deyiz. Dün akşam, yani on yedi Mayıs'ı on sekiz Mayıs'a bağlayan cumartesi günün gecesi saat on ikiden sonra bir sıralarında başlayan yangın Aşağıköy Azınlık Türk İlkokulu'nu tamamen küle çevirdi. Şu anda yangının olduğu binadayız. Az önce köy halkından edindiğimiz bilgilere göre yangının gece bir sularında, bir buçuk sularında hatta başladığı ve yangını ilk görenlerin ana yola yakın olması sebebiyle ana yoldan bazı kişilerin gördüğünü öğrendik ve bu şekilde köy sakinlerinin de yangının olduğu yere geldiği ve hemen itfaiye yetkililerine haber verdiğini öğrendik. Dört tane itfaiye aracıyla yangına müdahale edildiğini bilgisine ulaştık. Ve şu anda görüyorsunuz okulun içi, çatı tamamen yanmış durumda ve çökmüş durumda. Okul sıralarının ve masalarının tamamen yanmış durumda olduğunu görüyoruz. Burada diğer bir oda. Muhtemelen kitaplıklar gözüküyor. Burada da ne yazık ki okulda bulunan ders kitaplarının tamamen yandığını görüyoruz.
Bu da okulun diğer bir sınıfı muhtemelen. Diğer bir odada. Evet, okulun çatısı tamamen yok olmuş durumda. Son bir kez daha yanan odaları görelim.